Herkese merhabalar. GALATASARAY şampiyonluğa koşuyor. Geçen hafta Başakşehir'i tek golle geçen Galatasaray, Icardi'nin penaltı golüyle geçen Galatasaray, bugün de golcü oyuncusu Icardi'nin attığı iki golle İstanbulspor engelini de aştı ve şampiyonluk yolunda üçer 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 puanları toplamaya devam ediyor ve arkadaki tabloda da gördüğünüz üzere yetmiş altı puana çıkarttı Galatasaray. Şu anda şampiyonluk yolundaki puan tablosundaki yerini iyice sağlamlaştırmış oldu. Beşiktaş biliyorsunuz haftayı Antep'le oynamadan geçecek ve üç puan alacağı için onu ekledik hemen yetmiş bir puanda ve Fenerbahçe tabii ki e, Trabzonspor'la oynayacak. Bakalım o maçtan nasıl bir sonuç çıkacak? Çünkü o maçtan çıkacak sonuca göre önümüzdeki hafta Galatasaray Sivas'ı da yenmesi halinde e, enteresan bir duruma imza atabilir. Erken bir e, şampiyonluk kutlaması da yaşayabilir. Tabii her şey Beşiktaş'ın da alacağı sonuçlara bağlı. Bunun da altını çizelim. Ama Galatasaray öyle zannediyorum ki Ankaragücü deplasmanında e, büyük bir olasılıkla şampiyonluğu matematiksel olarak da ilan edebilir. Bu şansa sahip, kendi göbeğini kendi kesme şansına sahip. Fenerbahçe maçına şampiyon olarak Ali Sami Yen'e çıkma şansına sahip. Hala bu yöndeki iddiasını sürdürüyor. Ve bugün de güzel bir oyunda, üstelik on kişi kalmasına rağmen Zaniolo'nun bence büyük e, ne diyelim e, hatasına, büyük yanlışına sadece altı dakika kalabildi oyunda. Zaten oyuna girerken de bir gergin gergin hareketler, girer girmez saçma sapan bir hareket, e, bir Galatasaray oyuncuya da yakışmayacak bir e, hareketle maalesef e, kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Yani on beş milyon euro gibi ciddi bir yatırım, Allah korusun şu maçta bir puan kaybı olsa direkt onun üzerine yıkılacak bir hata olacaktı ve e, çok zor durumda kalacaktı kendisi de. Ama e, bu gerginliğin nedeni ne? Neden e, bu şekilde gergin girdiği bir maçta altı dakikada oyundan atıldı? Bunun da bu kazanmamıza rağmen, yani bu galibiyete rağmen irdelenmesi ve konuşulması gereken bir konu. Özellikle Galatasaray yönetiminin, Galatasaraylı yöneticilerinin, teknik direktör Okan Buruk'un üzerinde durması gereken bir konu, arada kaynamaması gereken bir durum. Çünkü Galatasaray'ın çok ciddi gelecekte gelir beklediği, önemli bir yatırım yaptığı bir oyuncu. Bu gerginliğin nedeni az kalsın Galatasaray'ın üç puanına, dolayısıyla ileride olabilecek hatalarla şampiyonluğuna da mal olabilirdi. on kişi kalmasına rağmen Galatasaray, işte Nelson gibi bir oyuncunun orada inanılmaz bir timingle, inanılmaz bir topu çevirişi ve Barış Alper Yılmaz'ın Kerem'e akıllı pası, Kerem'in milimetrik e, pasla Icardi'yi buluşturması ve Icardi'nin fişi çekmesiyle birlikte on kişi kalan Galatasaray'ın e, skoru ilan etmesi. İşte büyük takım, kaliteli takım zaten bu gibi anlarda ortaya çıkıyor. Herkes Galatasaray on kişi kaldığında son on beş dakika artı uzatmalarla yirmi yirmi beş dakikaya belki on kişi sayıca eksik gireceğini düşündüğü ve belki de puan vereceğini umut ettiği rakiplerin anlarda Galatasaray'ın kaliteli ayakları, kaliteli oyuncuları devreye girdi ve Icardi fişi çekti. Dediğim gibi Kerem'in hakkını teslim etmek lazım. Bugün aslında çok da iyi başlamadı. İlk yarıda çok top ezdi ama ikili mücadelelerdeki bugün üstünlüğü ve ikinci yarıda özellikle tempoyu da arttırarak şu asisti yapması gerçekten şapka çıkarılacak bir asisti, milimetrik bir pas. Kerem'den biz hep bunu bekliyoruz ama maç içerisinde bazen öyle hareketler yapıyor ki saç baş yoldurtuyor. Bazen de inanılmaz güzel hareketler yapıp sonradan işte bu saç baş yolduran hareketlerle o yaptığı bütün hareketleri silebiliyor. Genel olarak Galatasaray taraftarının kafasını karıştırıyor. Yani Kerem'in istikrarsız e, halleri bazen üzüyor ama bu maçta hakkını teslim edelim. Kerem iyi bir maç çıkardı. Sonunda da o müthiş dokunuşla, müthiş bir asist yaparak e, galibiyeti perçinleyen adam e, oldu. Zaten Icardi de sırtını alarak hakkını teslim etti. E, gerçekten güzel bir görüntüydü. Tabii maçtan sonra yine üçlü çektirmeler, şampiyonluk e, kutlamalarına benzer kutlamalar iki haftadır zaten görüyoruz. Aslında hafta içinde de e, Florya'da e, yönetimle birlikte benzer kutlamalar vardı ki bunlar benim karşı olduğum, yani şu an kazansak da kazanmasak da e, söyleyeceğim yanlışlardı. Fazla havaya girmemek lazım. Matematiksel olarak e, işi garantilemeden e, şampiyon olduk, bittik falan filan havalarına girerseniz tokatı yersiniz. O yüzden çok dikkatli olunması gereken e, haftalardayız. E, buradan Fenerbahçe'ye bir teşekkür etmek lazım aslında. Neden diyeceksiniz? Ben şu maç için Fenerbahçe'ye teşekkür ediyorum. Çünkü eğer Fenerbahçe o üç üçlük maçta son saniyede Eze'nin attığı o golle o puanları kaybetmeseydi biz belki de İstanbulspor'u bu kadar önemsemeyecektik. Yani Galatasaray oyuncuları, teknik direktör Okan Buruk, Galatasaray taraftarı belki bu maça çantada keklik gözüyle bakacaktık ve büyük bir tokat yiyecektik belki. Çünkü gördüğümüz taş gibi bir takım. Yani kırılgan bir takım. Evet, ilk yarıda son saniyede o attığımız golle, o penaltı golüyle o kırılmanın çabuklaşması, ikinci yarıya daha bir güvenle çıkmamız sağlandı ama işte offside nedeniyle iptal edilen bir gol daha var Icardi'nin attığı. Yani e, baktığınızda e, Fenerbahçe maçı olmasa biz bu maça çok daha değişik duygularla, çok daha ayağımız yere basmadan, çantada, çantada keklik görerek, yani o Fenerbahçe'nin yediği tokatla biz kendimize geldik ve bu maçı daha fazla e, önemseyerek, daha fazla önem vererek, iyi konsantre olarak, işi sıkı tutarak e, bence e, bu maçı kazandı Galatasaray. E, dediğiniz gibi ilk yarıda e, penaltı sıkıntılıydı diye yazmış Alp diye bir arkadaşımız ama orada siz ele bakıyorsunuz. Elle alakası yok. Yağız da beni uyardı. E, potansiyel faul kontrolü yaptı e, var ve orada Rashica'nın ayağına gelen bir darbe var. Bir daha izlerseniz pozisyonu, pozisyonun zaten penaltının elle falan alakası yok. Direkt penaltı yani bir timing hatası, zamanlama hatası ve rakibin direkt Rashica'nın bileğine bastığı bir pozisyon göreceksiniz. Herkes ele bakarken ayağı kaçırmışsınız bence. yüzde yüz penaltı yani. E, o yüzden içiniz rahat olsun. Fenerbahçeli tayfana ne derse desin onlar da yanlış yere bakıyorlar. yüzde yüz penaltı, onu size söyleyebilirim. Ee, onun dışında ilk yarıda temponun oldukça yükseldiği, iki takımın da gol bulabileceği anların yaşandığı, İstanbulspor'un da e, gol bulabileceği anların yaşandığı, ancak Galatasaray'ın işte direkten dönen bir topu var ki bu sezon yirminci direktmiş bu. E, o maçlara baktığınızda acaba o direkten dönen puan kayıplarının yaşandığı haftalarda da var mı? Mutlaka vardır. Yani şu direkten dönen topların yirmi tane şutun onu girse e, çok daha farklı bir averaj, çok daha farklı bir puan tablosu da herhalde puansal olarak olabilirdi. Bülent Uçar Beyefendi çok teşekkür ederim. Merhaba. Fenerbahçe'nin bu hafta olası bir puan kaymamak lazım. Orada bir puan hesabı daha var. Ee, Beşiktaş'ın da puan kaybetmesi gerekir diye de. Bitiyor mu Yağız? Evet. Beşiktaş bu hafta üç puanla geçiyor. yetmiş bir puana geliyor. Adana Demir kazansalar bile yetmiş dört oluyor. Galatasaray yetmiş altı, yetmiş dokuz, seksen iki. Tamam Yağız, hesaplayacağım onu. Fenerbahçe maçı ve Hatay maçını da üç puan eklediğinizde zaten dediğiniz gibi matematiksel olarak e, Galatasaray garantilemiş oluyor. Bu arada değerli katkınız için çok çok teşekkür ederim. Trabzon maçına puan kaybetsin ki şampiyonluğu kutlayalım. E, bakalım ne olacak? Yani çok kritik haftalardayız ama diyorum ya, e, bu haftaları daha önce çok yaşadık. Matematiksel böyle elimizde puan cetvelleri, e, defter, kalemler, bunları çok yaşadık ama ayakları yere basma haftaları. Yani şurada hep birlikte bu işi artık götürmemiz lazım. Bizler yorumcular yorum yaparak, siz taraftarlar temkinli yaklaşarak ama kesinlikle ve kesinlikle şampiyon olmadan şampiyon olduk demeden, yani bunu artık becerebilecek tecrübede bir takım taraftarlarıyız, öyle söyleyeyim. Nihat Solak çok teşekkürler. Merhaba. Fenerbahçe'nin Trabzonspor karşısında puan kaybı durumunda Sivas maçını da kazanması halinde Galatasaray matematiksel olarak şampiyonluğu ilan ediyormuş. Ee, Yağız da aynı hesabı yaptı ve e, <laughs> ben de Yağız'a bakıyorum. Öyle bir çıktım ki program. Zaten e, şu anda Türkiye'nin tabii içinde bulunduğu seçim ortamında birazcık bu şampiyonluk mücadelesi sekiz gün oldu Başakşehir maçının üstünden. Hepimiz ister istemez Türkiye gündemine daldık. Birazcık uzaklaştık ama tekrar bu akşamdan itibaren Galatasaray'ı düşünmeye başlayıp Galatasaray'ın şampiyonluk hesaplarını yapmaya başlayacağız ama matematiksel olarak da görene kadar şampiyon olduk demeyeceğiz. Benim sizlerden ricam bu. E, ayakları yere basalım. E, ve bu işi hep birlikte nihayete erdirelim. Yani bilmiyorum, bunu çözemedik. İnanın üçüncü operatör değişikliği. Cep telefonundan yayın yapmama bağlıyorum. Başka bir izahı yok. İnternetten e, sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum artık. Çünkü üç tane şey değiştirdik. Yine aynı donmalar yaşanıyor. Cep telefonu, laptopa da bu sezon geçemedik. Önümüzdeki sezon inşallah geçeceğiz. Şu şampiyonluğu bitirelim inşallah. Abone olun. E, beğeni atarsanız daha çok kişiye ulaşırız. Katıl butonuyla destek veren arkadaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ben nerede kalmıştım? Nelson bugün bir Bülent Korkmaz vari bir e, bize görüntü sergiledi kafasında sargılarla. İlk yarıda şanssız bir pozisyonda Eze ile çarpıştılar biliyorsunuz. Ve e, ondan sonra kafasında büyük olasılık dikişle herhalde oynadı. Bilmiyorum, e, zımbalamış olabilirler açıldıysa. E, fedakarlık yaparak o son saniyede de işte e, son dakikada atılan o golde de e, sonuçta o topu çevirmese o atak başlamayacak. Ve Galatasaray belki de pozisyon ver, ver, verecekti. Bir gol tehlikesiyle karşı karşıya gelecekken bir de döndü, gol oldu. Futbol böyle bir oyun işte. Bir anda her şey e, tersine dönebiliyor. Bir e, zamanlamayla, bir hamleyle, ufacık bir anla, bir enstantaneyle bir anda işler değişebiliyor. Bugün Okan Buruk'u da değişiklikleri zamanında yaptığı için tebrik etmek lazım. Çünkü ilk yarıda evet Oliveira şutları denedi ama top kayıpları da yaptı. E, son haftalardaki performansını zaten eleştiriyorduk. Bugün biraz daha kaleyi yokladı. Belki o şutlardan biri gol de olabilirdi. Ona belli ki Okan Buruk konuşmuş, şut atmasını istemiş. Ama top kayıpları devam ettiği için de oyundan aldı, gözünün yaşına bakmadı. kırk altıda hemen e, Mitso'yu oyuna sürerek bence orta sahada o sertliği sağlamış oldu. Çünkü İstanbulspor'da tıpkı Başakşehir gibi o alanda zorlamaya başlamıştı. Ama dediğimiz gibi oyuncu değişiklikleri bugün yerindeydi ama Zaniolo herhalde Okan Buruk'un da hesaplayabileceği bir şey değildi. Nedir sıkıntı, nedir sorun? Gerçekten anlamak mümkün değil. Yedek kalmasını sorun ediyorsa yani daha iyi olması, daha çok çalışması lazım. Demek ki çalışmıyor ki yedek kalıyor. Bilmediğimiz başka bir sıkıntı varsa da onun da yönetimin çözmesi gerekiyor. Nihat Bey demiş ki Dubois iyi futbolcu. Dubois uzun süredir oynamayınca bugün Sacha Boey'in cezalı olan Sacha Boey'in yerine elinden geleni yapmaya çalıştı ama adalesi izin vermedi. Belli bir dakikadan sonra yorgunluk, kramp, zaten oyundan çıkmak zorunda kaldı. Kaan Ayhan oyunda kaldığı süre içerisinde o boşluğu doldurdu diye düşünüyorum ama dediğiniz gibi Sacha Boey de giderse zaten oraya bir transfer şart ama Sacha Boey, Dubois ikilisi bir de Kaan Ayhan gibi oynayabilen, hem stoper hem sağ bek oynayabilen bir oyuncu olduğu sürece sağ bekte yeni bir oyuncu almaya bence gerek yok. Sol bekte Kazımcan hani götürebilir mi bu işi ilerleyen haftalarda, buna bakılması ve oranın yedeklenmesi daha mantıklı olabilir. Çünkü Adekugbe ile bu iş olmayacak E, gibi zaten büyük olasılıkla Hatay'a geri gönderilecek. Yani opsiyonu uzatılmayacaktır. Yani sezon sonunda bu kadronun birazcık değişmesi lazım. Zaten Galatasaray şampiyon olur da Şampiyonlar Ligi öneleme turlarını geçip de Şampiyonlar Ligi'ne giderse e, bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapabilmek çok güç. E, en azından Icardi ayarında iki tane daha oyuncu, iki ya da üç tane daha oyuncu lazım. E, Icardi tam bir gol ustası. Yani bugün attığı golden önce kaçırdığı pozisyon utanç verici. Yani onun adına dağlara taşlara vurdu. Yapma be Icardi dedik, hani o kadar güzel e, aldığı bir pasta. Ama attığı golle akıl dolu yine. Ön direğe koşu yapıp o topları tamamlamayı e, çok iyi biliyor. E, her şey var. Yani bir golcüde olması gereken her şey var. Zekası, oyun zekası, e, orada sırtı dönük gerektiğinde oynayıp gerektiğinde arkadaşlarına alan açması, pas dağıtması ve bunları yapabilen bir oyuncu. Ona ayak uydurduğu zaman diğer oyuncular zaten çok farklı bir görüntü ortaya çıkıyor. E, işte bugün Kerem işte biraz daha günündeydi. Mertens yine varla yok arası. E, Mertens yerine işte Barış Alper Yılmaz biraz daha süre alabilir. Tolga da yazmış aynı şeyi. E, artık sonuna geldik. Yani bu sezon öyle veya böyle bu şekilde geçti. Okan Buruk çok iyi seri yakaladı. Çok iyi bir galibiyet serisi yakaladı takımıyla birlikte. Yani bu sezon bir sezon şampiyon olunabilmesi için bütün etkenler bir araya geldi aslına baktığınızda. Ama bu kadro kesinlikle ve kesinlikle Şampiyonlar Ligi ön elemesi için bile yeterli değil. Yani bu kadro kimseyi kandırmasın. E, mutlaka ve mutlaka takviye edilmesi gereken bir kadro. E, bir sezon şampiyon olmak için oluşturulan bir kadro gibi geliyor bana ama ilerleyen yaş, oyuncuların yaşları, e, performanslar, e, ö-, hedeflenen Galatasaray e, başarısı için yeterli bir kadro değil. Bu lig için yeterliydi bana göre. Başında da söylemiştim. Şampiyonluk için yeterli bir kadroydu. Allah izin verirse de şampiyon olacak. Yani bu kadro e, artık bu saatten sonra şampiyonluk verilmez, verilmemeli. E, o nedenle artık e, her şey Galatasaray'ın elinde. Şurada yüz seksen dakika daha inşallah e, bu işi götürüp Fenerbahçe'nin de puan kaybetmesiyle birlikte Sivas maçında inşallah bu iş biter. Olmadı Ankaragücü maçında biter. Fenerbahçe maçına stadı gelin gibi süsleyerek şampiyonluk turu atan, kupasını alan bir Galatasaray izleriz diye tahmin ediyorum. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım internete öz, e, izin verdiği sürece. E, sizlerin bu arada beğeni tuşuna basarak desteklerinizi bekliyorum. Onu da ifade edeyim. Galatasaray'ın e, maçıyla ilgili, e, İstanbulspor karşısında elde ettiği galibiyetle ilgili benim aklıma gelenler e, bunlar. Ama sizin sorularınız varsa tekrar edeyim, yanıtlamaya çalışayım.
Soru yok mu? <laughs> Ya da internetten geç mi geliyor? Murat Karaduman bu iş bitmiştir. Ya öyle demiyoruz. Bekliyoruz matematiksel olarak. Nihat Solak bizim Avrupa'da yeniden kupa alabilmemiz. Yani inşallah o kadar gerek kalmaz. Murat Tokuş Zaniolo'da kazık mı yedik abi? Hüseyin Kuru Trabzonspor'dan sürpriz bekliyorum. Ben de bekliyorum. Zaniolo'dan kazık yedik demek için erken ama gidişat hoş değil. Yani böyle disiplinsiz hareketler, bu hatalar hoş değil. Abdurrahman Kuyucak her ne kadar son maçları Erhan Bey. Derbi galibiyetini Fenerbahçe'de bir şey oynamıyor ki. Yani ben şu haftalarda olduğumuzu hep söylüyorum. Daha önceki şampiyonluklarda da söyledim. Ee, Galatasaray'ın artık çok çok iyi oynamasını beklediğimiz haftalar değil bunlar. Skoru düşünmesi gereken, yani stres dolu haftalar. Oyuncular da bir an önce e, bu haftalar geçsin de şampiyon olalım. Yani artık oyuna e, bakmaktan ziyade galibiyetlere bakmak lazım. E, o yüzden son altı hafta ben böyle süper oyun, iyi oyun falan beklemiyordum zaten. Beklediğim gibi gidiyor ama şu panik e, bazen yapıyorlar. Yani hızlı oyun, çabuk oyunla panik, telaşlı oyunu karıştırmamak lazım. Onun dışında her şey yolunda gibi gidiyor şu anda. Ortalarla ilgili Halil Bey sormuşsunuz. Bugün daha çok Galatasaray göbekten gitmeyi denedi, şut atmayı denedi. Orta zaten pek yapabilen yok. Maalesef. Abi Fenerbahçe'nin olası puan kaybını da kaçırdım. Tolga Akın abi bundan sonraki maçlarda Gomis oynar mı? Değiştirecek oyunculara ihtiyacımız var. Yani kaliteli, Icardi kalitesinde oyunculara ihtiyacımız var. Abi sizce Trabzon Fenerbahçe her şeyini ortaya koyacak mı yoksa kötü performans nedeniyle maça moralman kötü mü çıkacak? Yani Trabzon Fenerbahçe maçları her zaman performanslarının ortaya koyulduğu maçlar olur. Ya ben öyle Trabzonspor'un böyle yenilmek için falan e, özel bir çaba sarf edeceğini falan düşünmüyorum. Yani öyle bir şey olmaz. Gomis'i üzmesek bu kadar gider ayak demiş Hüseyin Kuru. Yani e, bence Gomis olayı bitti. Galatasaray Okan Buruk kafasında bitirdi gibi geliyor bana. Yani e, doğru mu? Hani bence son haftalarda ihtiyaç duyulabilir yine. Küstürmemek lazım tabii ki. E, ama Okan Buruk hani affetmiş olsa da sanki affetmemiş gibi geliyor bana. Abi Fenerbahçe'nin olası puan kaybını dört puan yeterli mi Beşiktaş'ın şansını? Yani matematiksel olarak hesaplarsınız. Arkada maçlar var. E, matematiksel olarak Beşiktaş'ın şansı sürdüğü sürece şampiyon olduk diyemezsiniz. Son haftaya kadar eğer matematiksel olarak devam ediyorsa eder. Çünkü ikili averajda Beşiktaş'a iki bir, üç bir sıkıntılı durumdayız. E, o yüzden Beşiktaş'ı da matematiksel olarak e, bitirdiğiniz anda ancak şampiyon olduk diyebilirsiniz. Fenerbahçe'ye karşı ikili averajda üstünüz ama Beşiktaş'a karşı değiliz. Bunu unutmamak lazım. Çok tehlikeli bir nokta çünkü bu. Bayram Uygar, Fener, Jose Mourinho boşuna Zaniolo'yu postalamamış abi demiş. Transfer konuşmanın zamanı değil. Bunları konuşmanın zamanı değil. Kritik haftalar. Ee, bence şampiyonluğa konsantre olun. Konuşacak çok vaktimiz olacak.
Evet. Başka? Ha, Serkan demiş ki abi İstanbulspor'a üç puan yazalım. Yağız da istedi. Seni Serkan, seni ve Yağız'ı kırmayalım. Yağız hatta kırmızı kalemle mi istedin? Heh, eliyle gösteriyor. İstanbul'a şöyle kocaman üç puan yazalım. Kırmayalım size. Ve bu şekilde devam edelim. Şuraya bak, donup donup duruyor internetin. <laughs> Evet, donuyor maalesef. Bitirelim o zaman. Size de işkence çektirmeyelim daha fazla. Ee, son bir soru. Serkan Oktan, Oliveira'nın dört yıllık sözleşmesi olması çok canımı sıkıyor. Son iki yılı yatarak para alacak gibi. İnşallah yanılırım. İnşallah yanılırsınız. İnşallah Oliveira toparlar. Dediğiniz gibi dört yıl uzun bir sözleşme. Umarım tekrar o ilk geldiği dönemde e, hepimizi memnun eden performansına çabucak döner. Abi Nelson'un pozisyonunda penaltı bence ne düşünüyorsun? Hangi pozisyon? E, kafa kafaya çarpıştığı pozisyonu mu diyorsun? Eğer oysa bence Eze topa e, müdahale ederken çarpıştılar. Yani Eze'ye dikkat ettim ben. Eğer onu söylüyorsan bilmiyorum, benim atladığım başka bir pozisyon var mı? Abi kırılmadın değil mi? Özür dilerim. Yok estağfurullah ya. Hufflepuff. Kırılmam, öyle bir şey yok. Yani size de işkence çektirmek benim e, hoşuma gitmiyor. Üzülüyorum. Yağız sana bir selam var. Kaçırdım selam yazan arkadaşımızı. Net bir sekiz numara ve forvet lazım demişsiniz. Evet Nihat, çok geri gideriz şampiyonluğu verirsek demişsiniz. Abi Zaniolo'ya indirim gelir mi? Allah Zaniolo'yu bilmiyorum yani. Bülent Kaya kızdırım, kırmızı kart uydurma katılmıyorum. Yani orada Zaniolo'nun o hatayı yapmaması lazım. Ayağını kaldırdı. Direkt rakibin çok tehlikeli bir bölgesine gitti. Ee, Zaniolo gibi profesyonel bir oyuncunun bunlara dikkat etmesi lazım. Yani orada e, bir içgüdüsel olarak mı yaptı diyeceğim ama yani tabanla öyle o hareket orada yapılmaz. Çok acemice bir hareket. Dubois ta- tatmin etmedi demiş bu oyunda Mustafa. Normal. Uzun süredir maç kondisyonu yok. İlk on bir e, oynamıyor. Normal. Kafası yarıldığı pozisyon ama nasıl Nelson topa ilk müdahalesini yapıyor, sonra vuruyor, kafa kafaya değil abi. Orada Eze'nin e, topa baktığına ben hani o pozisyonu bir daha izlerken Eze'nin topa bakarak hamle yapmasından yola çıkarak bir yorum yaptım. Yani ben orada kasıtlı olarak vurduğunu düşünmedim. Bir daha izlerim senin için ama bir iki kere izledim yani özellikle topa mı bakıyor rakibe mi diye baktım. Ee, ben topa vurduğunu, topa vurmak isterken çarpıştığını düşünüyorum. Kaan Ayhan transferi tam isabetli diyebilir miyiz demiş Emin. Bence olumlu bir transfer. Yani düşünsenize iki bölgede birden oynayabiliyor. İsviçre çakısı gibi yani stopere koyuyorsunuz oynuyor. Sağ bekte ihtiyaç duyulduğunda oynuyor. Milli takım seviyesini gören bir oyuncu. Ha, çok böyle üstün öze- özellikleri olan olmazsa olmaz bir oyuncu olarak belki görmeyebilirsiniz ama çok kritik zamanlarda hayat kurtarır böyle oyuncular. O yüzden Kaan Ayhan'ın işe yarayan bir transfer olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah e, önümüzdeki günlerde daha çok, daha sık yayın yaparak yine değerlendirme yaparız. E, katkılarınız için değerli e, beğeni tuşuna basmayı izledikten sonra, sonradan izleyenler de unutmasın ki.